En çok merak edilen konulardan bir tanesi de korse kullanımıdır. Özellikle bel problemi olanlarda, bel fıtığı, bel kayması ya da kireçlenmesi gibi problem olanlarda korse kullanım konusu oldukça merak edilir. Ee, uzun süre korse kullanımının zararlı olduğu tıbben kanıtlanmış durumdadır. Özellikle çelik korse denilen, günlük yaşamdaki hareketleri tamamen kısıtlayan korseler tavsiye üzerine kullanılması gereken ve belirli bir süre zarfında kullanılması gereken korselerdir. Bunun yanında yün korseler, yani hareketi kısıtlamayan, dokuyu sıcak tutmak için kullanılan korselerde yine mevsim koşullarına göre değişmekle beraber doku hareketini kısıtlamayacak şekilde belirli aralıklarda kullanılmasında fayda vardır. Dokuyu sürekli e, korunaklı tutmamız gerekiyor. Üşütme, terlemeye karşı korumamız gerekiyor. Ancak dokunun hareketini de kısıtlamamamız gerekiyor. Buradaki temel kural hareket kabiliyetimizin kısıtlanmamasıdır. Çünkü hareket kabiliyeti kısıtlandığı zaman kaslarda kuvvetsizlik, uzunluk gerilim ilişkisinde problemler başlayacaktır. Bunlar da bir süre sonrasında zaten kendi içerisinde ağrı sebebi olacaktır ve dokunun korunaklığını, ekleme binen yükün alınmamasına sebep olacaktır. Bütün bunlara dikkat ederek verilen tavsiyeler üzerine korseyi kullanmakta fayda vardır.